Hünkâr Hanım, inanın bilmiyordum çalıntı olduğunu. Bilseydim hayatta kabul etmezdim. Ama şüphelenmem lazımdı. Hatamı kabul ediyorum. Lütfen affedin.
Tamam İhya, tamam, tamam. Ver. Al kızım. Al bakalım. Ne oldu? Niye bakıyorsun? Çalıntı bir gerdanlık için daha fazla mı para verecektim sana?
Yok efendim, teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.
Yeter, yeter. Salın geçsin.
Kalk. Kalk, kalk, kalk. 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 Yürü. Yürü lan. Yürü.
Teşekkür ederim. Vallahi ben ümidi kesmiştim.
Ben senin annenim. Her zaman iyiliğini isterim. Ama senden de her zaman dürüst olmanı isterim.
Ben zaten size karşı dürüstüm anne.
Öyle misin?
Evet.
Buna inanmayı o kadar çok istiyorum ki Züleyha. Yalnızca oğlunu ve kocanı düşündüğünü, bize ihanet etmeyeceğini. Bütün bunlara inanmayı o kadar çok istiyorum ki.
İnanabilirsiniz. Ben size ihanet etmem.
Züleyha, Demir'e ihanet eder misin?
Ne biçim konuşuyorsunuz anne? Hiçbir şey anlamıyorum.
Oğluma ihanet eder misin?
İhanetin ne kadar ağır bir kelime olduğunun farkında mısınız? Hele evli ve çocuklu bir kadın için.
Cevap.
Etmem. Ben kocasına ihanet edecek bir kadın değilim.
Anne niye böyle yapıyorsunuz? Niye sürekli benden şüphe duyuyorsunuz? Güvenin bana artık.
Ben sana güvendim. Ama sen Adnan'ı alıp kaçmaya kalktın.
Bunu hiç unutmayacaksınız değil mi? Ben ne yaparsam yapayım ailemi sevdiğime size inandıramayacağım değil mi?
İnsan birine güvenini kaybetti mi bir daha toparlaması çok zor oluyor.
Peki. Ama Demir'in inanması benim için yeterli.
Demir beni seviyor. Hata yaparsam affeder diye düşünme. Sakın. Değil mi kızım?
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.